Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalımıza, videomuza tekrar tekrar hoş geldiniz. Sizleri görmek, sizlerle bir e, yorum yapmak, sizlerle bir yorumda bulunmak ve buluşmak benim için gerçekten ama gerçekten e, son derece mutluluk ve keyif verici. Her geçen gün sizlerle birlikte kanalımız daha da büyümekte. Hem buradan hem de Instagram Eftal Tarot adresinden daha iyi enerjiler almak için bir araya geldiğimizi e, çok çok büyük mutlulukla karşılıyorum. E, bugün sizlerle birlikte o kişiler arayacak mı, neyi bekliyor e, veya o kişilerle alakalı şu an süreçte aktifte neler bilmelisiniz, bunlara bakacağız. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Ee, tabii ki şunu da unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Daha detaylı, net tarihli yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat. O kişiler arayacaklar mı? O kişiler, aklınızdaki kişiler neyi bekliyorlar? Sizlerle şöyle bir bakmak istiyorum. Bakalım ilk kartımızı alalım. Azize kartı, Şeytan kartı, Kılıç Prensi ve Tılsım ikilisi. Şimdi arkadaşlar bu kişilerle alakalı özellikle e, şunu söylemek istiyorum. Aslında kendileriyle ilgili e, gerçekten sıkıntılı bir süreç geçirmişsiniz. Gerçekten şunu görüyorum. Sizleri ya belirsizlikte, boşlukta, olması gerekeni tam anlamıyla veremedikleri bir enerjide bırakmış olduklarını görüyorum. Ya da burada aslında şöyle bir enerji söz konusu olabilir. Hani yarı yolda bırakmaktan daha ziyade belki sizleri kıracak şekilde, sizleri üzecek şekilde aranızdaki süreçle ilgili bir sonlanma olabilir. Yani burada aklınızdaki kişilerle ilgili bu iki durumdan birini yaşadığınızı düşünüyorum. Ve aslında şeytan kartıyla birlikte şu an bu iki durumdan hangisini yaşarsanız yaşayın. Yani bir yarım kalmışlık, belirsizlik olabilir. Ya da e, sizleri kırarak, hatalar yaparak bir gidiş, e, bir sonlanma olabilir. Hiç fark etmez. Belki ikisi aynı anda olabilir ama aklınızdaki kişilerin şeytan kartı ve azize kartı ile birlikte şu an süreçte sizlere karşı hala çok aktif bir şekilde düşünmekte olduğunu ve hayatı, hayat gidişatı ne şekilde ilerlerse ilerlesin, araya tılsım ikilisiyle ne kadar zaman girerse girsin, bence aklınızdaki kişilerin sizleri arayacak olduğunu bilmelisiniz. Şimdi burada şeytan kartıyla evet ikinizin arasında aktif bir bağlantı var ama aklınızdaki kişiler ilk aşamada e, şu an hayatı böyle ilerlerken, hayatına devam ederken anlamadığım bir şekilde adım atan taraf olmak istemiyor. Yani aklınızdaki kişileri tılsım ikilisiyle biraz zamana bırakmış.
Biraz böyle nasıl söyleyeyim ağırdan alan enerjilerde görüyorum. Ama Azize kartıyla şunu görüyorum. Aklınızdaki kişiler aslında sizin değerinizi, kadrinizi, kıymetinizi fark etmiş, yavaş yavaş da fark ediyor. Ve burada aslında zamana bırakan, adım atmak, aramak gibi düşünceleri şu an için askıya almış. Bu kişiler bence yavaş yavaş Kılıç Prensi ile bir takım adımlar sizinle alakalı kazandıkları farkındalıklar neticesinde atmaya karar verebilirler diyorum. Tılsım Beşlisi, Kupa Onlusu ve Kupa Onlusu kartını ek olarak Değnek Sekizlisi kartını alıyoruz. Hemen aslında bir kart daha Değnek beş. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler evet sizlere adım atmak istiyor. Bu konuda hani kendi iç dünyalarında derin bir muhakeme içindeler. Derin bir iç mücadele ve dış mücadele halindeler. Yani burada size adım atarsa mutlu olacağını biliyor. İletişim kurmak istiyor ama aklınızdaki kişilerin tılsım beşlisiyle birlikte hem aslında stratejik bir tavır olarak, yani adım atan ben olmayayım, çaba gösteren ben olmayayım, işte karşımdaki insan yani sizler çaba gösteren olun, bu şekil bir düşüncede olduğunu ve bu konuda çok haksız olduğunu görüyorum. Yani bence adım atmamalısınız. Ee, ya da aslında şunu da e, kendisi biraz daha beklemede kalmak için e, bir bahane olarak düşünüyor olabilir. Kendi hayatında verdiği bir mücadele var. Yani bir insanla uğraşıyor olabilir, bir durumla uğraşıyor olabilir. Kendisinin bir meşguliyeti, aklında siz olmanıza rağmen sizinle alakalı e, bekleme enerjileri içerisinde kalmasını sağlayan şey dediğim gibi bir insan, bir koşul, bir durum, içinde bulunduğu hayatla ilgili bir mücadele olabilir. Hani yoksa kendisi de şunun farkında, sizle iletişime geçerse gerçekten mutlu olabilir. Ama diğer yandan siz ne durumdasınız, ne yapıyorsunuz, aklınızda biri var mı, hayatınız nasıl ilerliyor? Bir yandan merak içerisinde olduğunu görüyorum ama bir yandan da onun böyle elini kolunu bağlayan bir faktör ve biraz da aslında stratejik, e, ki bu çok çocukça bir düşünce, stratejik davranmasını sağlayan bir e, durum olduğunu görüyorum. Yani ilk adım ben atmayayım, o atsın, o çabalasın şeklinde. Yıkılan Kule ve e, Tılsım Dörtlüsü arkadaşlar, bu kişiler sizleri arayacak ama hiç beklemediğiniz bir anda, özellikle geceleri e, çok aktif enerjilerde gözüküyor. Hiç beklemediğiniz bir şekilde ve aslında şok edici adımlarla gelecek. Yani öyle bir gelir ki çok üzgünüm, çok pişmanım, çok özledim. E, lütfen beni hayatına kabul et. Bu tarz artık e, hiç beklemeyeceğiniz ne varsa bu kişilerden onu umabilirsiniz. Onu bekleyebilirsiniz. Çünkü burada onun hayatında ani gelişmeler yaşanacak ve benim için net olmak, tarih vermek çok önemlidir. on sekiz Eylül.
Tarihinin altını çizmek istiyorum. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar, e, tabii ki bu bir kolektif tarihtir. Net tarih, kendinize özel tarihler için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat ulaşıp danışmanlık alabilirsiniz ama on sekiz Eylül tarihine kadar Kılıç Şövalyesi ve Tılsım Dörtlüsü'yle hayat onu birazcık daha tabiri caizse pişirecek. Ona öğretici olacak. Hem problemlerini, problemli insanları, problemli enerjileri hayatından, çevresinden atma imkanı bulacak. Ee, hem de onun haricinde artık, e, adalet kartıyla ya adım atması gereken o değil. İşte o yeterince çabaladı ya da o zaten olması gerekeni verdi. Adım atması gereken benim düşüncesi ve psikolojisi içerisine gireceğini görüyorum. Ve burada yaşadıkları sonucu ani bir adım. Yani o aradığında telefonda ağlayan bir insan bile bulabilirsiniz. İçip içip sarhoş olmuş bir insan bulabilirsiniz. Onun dışında pişman, özür dileyen ya da hiç beklemediğiniz şekilde bir teklifle kapınızı çalan bir insan bulabilirsiniz. Ama ne olmuşsa ya da ne olacaksa gerçekten şok olacağınızı ama çok da mutlu olacağınızı görüyorum. Hemen, e, şöyle farklı destelerden destek almak istiyorum. Tükenmek. Yani diyorum ya, bu süreç sizi çok yormuş. E, kendinizi çok yorgun, çok kendinizi bitkin enerjilerde hissediyorsunuz. Ama hani buna paralel bir şekilde aklınızdaki kişilerin de, e, gerçekten çok yorgun olduklarını ve aslında bu sürecin ikinizi de yorduğunu bilmelisiniz diye düşünüyorum. Burada bir ayrılık var, ee, ama şurada tılsım beşlisi ki tılsım dörtlüsü de arda arda gelmiş. Bu ayrılık süreci belli etsin ya da etmesin, e, hem sizleri yaralamış gözüküyor hem de aklınızdaki kişileri çok yaralamış gözüküyor. Ama, e, şunda farkında olmalısınız. Burada bu ayrılığın akabinde bence gerçekten iyi ki de ayrılmışız bile diyebilirsiniz. Lütfen <laughs> yanlış anlamayın. Hani şöyle daha iyi bir enerji, daha iyi bir frekans, daha iyi potansiyeller kapınızı çalacağı için böyle düşünebilirsiniz. Hemen bir kart daha alalım. Evet, kader kartı. Yani arkadaşlar bu bir kadersel döngü, bu bir kadersel sınav. Yaşamanız gereken bir süreçmiş. O yüzden, e, bu süreci net bir şekilde, e, yaşamanız gerekiyormuş diyeyim. Çünkü yaşadıkça aslında şunu göreceksiniz. E, akabinde fayda getiren, mutluluk getiren bir süreç olduğuna tanıklık edeceksiniz. Hemen, e, şöyle iki tane konuşma kartı alacağım. Lütfen konuşma kartlarına niyet edin. Niyetlerinizi güçlendirmek için yorumlara yazın. Birinci karta niyet ediyorum ya da ikinci karta veya her ikisine de niyet ediyorum şeklinde bu aldığınız mesajın, e, enerjisini artıracaktır. Şu birinci, şu ikinci kart. Şöyle bir odaklanalım.
Ve hemen e, seçimlerimizi yapalım sevgili arkadaşlar. Birinci kartı seçen arkadaşlar için seni seviyorum. Yani arkadaşlar burada ne yaşanırsa yaşansın, nasıl bir süreç içerisinde bulunursanız bulunun, size karşı bir sevgi, bir ilgi, bir enerji olarak e, olumsuzluk olmadığını, sevgi ilgi problemin ne yaşanırsa yaşansın, altını çiziyorum, olmadığını bilmelisiniz diye düşünüyorum ki bu süreçte onları seven bir enerji haline dönüştürecek. Evet, seni çok özlüyorum. O kadar güzel, o kadar iyi iki enerjili kart geldi ki gerçekten dediğim gibi niyetlerimizi yorumlarda alalım. Bu cümleleri yazabiliriz. Ee, birinci kart, ikinci kart niyet ettim diyebiliriz. Burada da özlem kokan çok çok değerli bir mesaj almış bulunuyoruz. Yani dediğim gibi e, zor bir dönem ama arayacağını ve aradıktan sonra gelen adımlarla imkansızların imkanı olacağını, hiç onarılmayacak dediğiniz şeylerin e, aslında biraz daha çözüm süreci içerisinde ilerleyeceğini ve seni seviyorum gibi, seni çok özlüyorum gibi bazı mesajlarla da mutlu, huzurlu yeni bir enerjiye sayfa açacağınızı görüyorum. Ee, şimdilik aslında e, şunu da söyleyeyim, tabii ki daha net tarihli detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram'dan bana ulaşmayı unutmayın. Şimdilik yorum yapan, beğenen, abone olan e, herkese şifa olsun diyorum. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.